Nerede bu millet?
Konacık Belediyesi tarafından kurulan iftar çadırında düzenlenen ve geleneksel hale getirilen Ramazan eğlenceleri bu yılda gerçekleştiriliyor.
Öğrendik mi Mete abicim? Bir, iki, üç.
Ramazan'ın ilk gününde belediye iftar çadırında ünlü komedyen ve tiyatrocu Metin Zakoğlu sahne aldı.
İftar sonrası enerjimiz.
O kadar belli ki. Daha yüksek. Her, bakın ihtiyaçları siz. Şu dünyada sevgi büyük.
yediden yetmişe her yaştan yüzlerce vatandaşın oruçlarını açmak için doldurduğu iftar çadırında ünlü komedyen ve tiyatrocu Metin Zakoğlu, Konacıklılara unutulmaz bir akşam yaşattı.
Konacık çok özel bir bölge çünkü. Çok güzel insanlar var.
Ramazan'ın ilk iftarını Konacıklılarla birlikte yapan Belediye Başkanı Mehmet Tosun, Belediye Meclis Üyeleri, M H P Bodrum İlçe Başkanı Asım Başaran, M H P Konacık Belde Başkanı Burak Söğütlü ve belediye personeli de iftar sonrasında Metin Zakoğlu'nu izlediler.
İlk Ramazan akşamınızda hayırlara vesile olsun.
Stand-up gösterileriyle birlikte günümüzün ve nostaljik şarkıları esprili bir şekilde izleyenlerle paylaşan Zakoğlu, iftar çadırında kendisini izlemeye gelen Ahmet Sayılır isimli bir vatandaşa ise şarkı söyletti. Etkinliğin sonunda sahneye çıkan Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun, ünlü komedyen ve tiyatrocu Metin Zakoğlu'na çiçek takdim ederek şunları söyledi.
Başkanım.
Evet saygıdeğer misafirler, Metin Zakoğlu artık Bodrum'da, aynı zamanda Konacık'ta. Biraz önce de kendisi ifade etti. Avenue'da Kafe Tiyatro isimli bir mekan açtı. Bodrum'a tiyatroyu getiren bir dostumuz, sanatçı dostumuz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Ramazan ayı süresince inşallah ara ara birlikte olacak.
Helal olsun size.